Sayın RÖVANŞ izleyenleri, para basan program Banko'ya hoş geldiniz. Yanımda Alpay Kocataş var. Sayın Alpay Kocataş. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, sağ ol. Sen nasılsın?
Kötüyüm. Dün Alpay hocamla bir maç yaptık. Bizi hüsrana uğrattı. Teşekkür ediyorum. Geçen hafta 18. hafta burada
İki arkadaşımız şov yapmış.
Sayın Buğra hocamla Sayın İbrahim hocam burada para nasıl basılır?
Evet.
Para basmanın kısa yöntemleri hakkında iki tane video çektiler. Ve ikisi de geldi. Onları canı gönülden kutluyorum.
Tebrik ediyorum.
Darısı bizim başımıza. İbo hocam ikinci veya üçüncü olması lazım şeyi.
Para basma.
Para basması.
3'tür 3, 3'tür o.
3'tür. Tebrik ederim. Buğra hocam da 2,5'tan 3 aynen.
2,5'tan 3.
Buğra hocamın da ilk siftahı yaptı. Burak hocam ve sen ben kaldık. Bugün o uğru bozuyoruz. Hazır mısın?
Milli oluyorsunuz hocam.
Evet hadi. Bugün onu bozuyoruz.
İlk maç Alanya Ankaragücü maçı. Haftanın ilk maçı.
Evet hocam. Evet hocam.
Alanya'nın Fatih Hoca ile beraber çok iyi bir top oynadığını düşünüyorum. Fatih Hoca forvetsiz bir sistemle takımı iyi idare ediyor.
Evet. Fatih Efe Karacan'ı orada oynatıyor.
Efe Karacan oynatıyor. Oradan sağdan soldan bindirmelerle çok iyi bir efektif bir...
Bir Mourinho, Laz Mourinho diyebilir miyiz hocam?
Ya bir ara İstanbul falan ligde tutmuş bir hoca Fatih Hoca.
Evet, evet.
Bence çok başarılı hoca.
Şöyle bir söyleyeyim. Ben de burada bir videomuzda Fatih Hoca'ya kötü şeyler söyledim. İşte beğenmiyorum dedim.
Söyledim mi?
Ama her insan hata yapar. <laughs> Her insan hata yapar. 3 haftadır.
Ben
Geçen hafta yani bu hafta sonu da seyrettim. Gayet iyi top oynuyorlar.
evet.
0-0 bitmesine rağmen Antalya'nın yüzünden o maç 0-0 bitti.
Ben de öyle düşünerek Alanya Ankaragücü maçına işte Alanya'nın evinde net gol bulacağını, Ankaragücü'nün de etkili duran topları falan etkili ayaklarıyla gol bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden benim fikrim KG vardan yana.
Şöyle ortada gel ortak gösterelim şöyle. 1.56 4 1.54 oran.
4.
Alanya Ankaragücü Fatih Tekke Emre Belözoğlu kapışması diyebilir miyiz buna?
Ben yani bir adım daha fazla Alanya yönde görüyorum. Ama maçında
Ben bu maça bir Alanya 1.5 üstü düşündüm. Ama korktum.
yani işte bence yani ben de 1-1'e de kilitlenebileceğini düşünüyorum. Ben bir KG iyi bahis.
Evet. Salı gününün ikinci maçı Pendik Spor Antalya Spor maçı. Sergen Hoca ilk maçında sınıfta kaldı. Ben o maçı seyrettim dediğim gibi Alanya Antalya Spor maçını. Kötü bir maçtı. Pendik de atıyor, yiyor ama ben buna rağmen biraz tehlikeli gördüğüm şekilde ilk yarı 1.5 alt diyorum. Yani Antalya'nın oyun yapısı bence Nuri Şahin'den beri böyle bir şey.
Daha derli toplu durayım, oyunu biraz daha tutayım, boğayım kafasında.
Dar, aynen böyle hani. Evet. Hani o Pendik'te böyle hani çok şımarmazsa ilk yarı böyle belki max 1-0 bitebileceğini düşünüyorum. Ben göstereyim sana sonra göstereceğim. İlk yarı 1.5 alt 1.27. Hani belki 1.30'a çıkar deyip kovalarsanız bekleyebilirsiniz.
Benim de maçla ilgili yorumum Pendik Antalya ile ilgili. Yani Antalya'nın dediğim gibi daha beklediğini, yani bekleyerek oynadığını düşünüyorum. Pendik'in Antalya savunmasını aşabileceğini pek zannetmemekle birlikte hani olursa 2 ya da 3 gol olur diyorum. 2-3 gol 1.81 oranından şansımı kullanıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var hocam. Pendik deplasmanda Gaziantep'te 2-0'dan döndü.
Evet, 2-0 2-2 yaptı 2 dakikada.
2-2. Ama Gaziantep'in iç saha formu da kötü. Ben bunu biliyorum.
Evet, deplasman formu daha iyi.
Sumudika'da konuştum resmen bu konuyu.
<laughs>
Kötüler, iyi değiller. Ama şöyle bir şey de var. Antalya daha Sergen'e dokunuş yapamadı bence oraya. Hani daha Sergen'in bir şeyini göremedik. Hani yazarken şunu da korkuttum. Ulan Sergen şimdi biz bahis aldık. Dokunacağı tutar. Maç 4-0 biter. İlk yarı 2 gol, ikinci yarı 2 gol şey oluruz.
Ya ben Antalya 4 tane bu sene atmış mı?
Attı. 3 falan attı.
Kim attı? Bir Ankara Gücü'nü atmış.
3-3 mü?
4-0.
Başka 3-3'lük maçı yok mu?
Beşiktaş'a da attı 3-2'lik maç.
Hatay 3-3 var.
Ha, Hatay 3-3 var.
Beşiktaş yok mu hocam?
3-2 var.
3.
Yok, direkt tekte 4-0 dedi ya, ben hani Pendik'in Antalya savunmasını pek aşacağını düşünmüyorum. Hani zor görüyorum. O yüzden aynen 2-3 golden yana kullanıyorum şansımı.
Şahsi görüş. 2-3 gol bu kanalın İbo Hoca sayesinde belalısıdır.
100 karası. 100 karasıdır 2-3 gol.
2-3 gol eğer bak şu hiçbir şey tutmasın. 2-3 gol tutsun. Bayram havası var. Ben sana söyleyeyim. Umarım ilk yarı 1-0 ve 2-1'lik veya 1-1'lik sonuçlarla
Ben bir araya bir yere. Ya şey falan oluyor. Yani 2-3 gol oynuyorsun mesela.
3 ilk yarı 2-1 amına.
Ya ilk yarı mesela 1-0, dakika 75'e 1-1 girilmiş.
Aha. Aynen.
Tuttu dersin.
Evet.
80-82, 3-1.
Evet.
Hocam o kadar çok yaşadım ki.
Evet.
Yani 80 üst oynarsın, 75'te 1-1, maç bitti 1-1.
Anlatamam ya.
İlk İbo hocamın ilk işte o Trabzon yatar dediği kupon, 2-3 gol belalı dediği kupon.
Evet.
İlk yarı 1-0 mı bitmişti hocam?
Evet 1-0 bitti hocam.
Maç 3-1 mi? 4-1?
3-3 bitti hocam.
3-3 bitti maç.
3 bitti maç. <laughs>
Anladın mı? Yani böyle bir bela. Bu belayı bugün
Bu bir yani bir şekilde bir 2-3 gol bahisi bulup başımızdan salmamız lazım.
o belayı Rize, Beşiktaş. Beşiktaş'ı ilk başta buradan tebrik ediyorum. Çok iyi bir hoca bünyesine kattıklarını düşünüyorum. Tabii ama burada oyuncular da gerekiyor falan filan, uzun iş. En azından bence Türkiye Ligi'ne bir şey katabilir hoca. Ha bu maça bir şey katamaz bence. Sence hocam?
Ya şöyle söyleyeyim, yani Beşiktaş, Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri Beşiktaş. Bugün Rize deplasmanına gidiyor.
Hı hı.
Favori Rize.
Evet. Yani düşün.
Ben hani girdim baktım oranlara. Favori Rize görünce biraz şaşırdım.
Yani içeriğimizden dolayı zaten bakmak zorundasın hocam. Böyle infolar vermeyelim yani lütfen.
Ya ama yok hayır. Bugün daha yeni, bugünlerden pazartesi, videoyu bugün çekiyoruz.
Hı hı.
Yine uyarmakta fayda var. Bugün yazdığımız oranlar yarın bir değişiklik olma ihtimali var.
Tabii.
Çünkü bugün günlerden pazartesi. Biz bütün haftayı sizler için değerlendiriyoruz. O yüzden bugün girip baktığımda
Mesela biz buradan ilerisini görmeye çalışıyoruz. İnsanların bunu anlaması lazım. Ben buradan Perşembe günü nasıl göreyim şimdi?
yani Perşembe kadro girilmemiş, bir şey olmamış.
Ben şu kapıdan çıkıp bana ayağımın sakatlanmayacağı veremez.
Kimse garantisini veremez.
O yüzden Değerlendirerek, bizim söylediklerimizi kafasında tartarak yapsınlar.
Yani Beşiktaş bugün yani şey değil, favori değil.
Buradan söyleyelim. Evet, Rize Beşiktaş.
Yani benim tercihim yani ben normal yani Rize yener yazamadım ben de. Rize Beşiktaş 2.5 üst 1.54.
Ben ne demişim? Tamam. Ben de Beşiktaş illa gol atar.
Ben de aynı kanaatteyim.
Rize'de hani ben de atayım der. Maç böyle 1-1, 2-1'e bağlanır. Karşılıklı gol olur. 1.44. Bence ben haftanın bankolarından biri olarak görüyorum. Çünkü Beşiktaş savunması dağınık, evlere şenlik.
Evlere şenlik.
Hani De Costa adam 3 tane gol attı. De Costa'ydı değil mi yanlış hatırlamıyorum?
9 maç 3 gol.
10 maç 6 gol.
10 maç 6 gol.
Yani atar bence. Beşiktaş'ta bence bir şekilde gol bulur. Rashica, yani Cenk Tosun oynarsa Cenk Tosun, işte Gedson falan bir şekilde gol bulacaklarını düşünüyorum.
Geç son dönüyor herhalde.
Ama Rize'de kendi evinde boş geçmez.
Rize deplasmanı bütün büyük takımlara sıkıntı.
Hı hı.
Yani Rize ben hani <laughs> biz rahatsız Rize deplasmanı.
Bir Fenerbahçe sıkıntı değil hocam. <laughs> Evet ve Salı gününün son maçı.
Son maç.
Kasımpaşa Başakşehir. Ben bu hafta içi, bu hafta sonu bütün maçları seyretmişim, onu fark ettim. Başakşehir'in maçını da izledim. Kimle oynadı Başakşehir hocam?
Adana.
Adana.
Adana, evet. Kaçlı gol var demiştik. Başakşehir'in 2 golü iptal oldu. Adana'da çok fazla kayıp var bu arada. Hani Adana'ya gelince söyleriz ama Kasımpaşa'da Beşiktaş'tan aldığı moralle ben kontrol ettim. Evinde iyi oynayan bir Kasımpaşa 2 gol atar diyorum.
Hocam sana bir şey diyeceğim. Aradan maçı izledin.
Tabii ki.
Çağdaş Atan Başakşehir'e dokunmaya başlamış mı?
Yani birazcık, çok az.
Hiç ya o şeyler alakası yok mu Kayseri futboluyla?
Yok.
Ben yine Başakşehir'in, ben de Kasımpaşa Başakşehir'in Kasımpaşa'yı kilitleyeceğini düşünüyorum. Kasımpaşa'nın Harala Gürel'e gidip Başakşehir'in daha rahat bir şekilde goller bulabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Sen ne dedin?
Ben de 0-3'te şans dedim 1.32 oran.
Güzel demişsin. Ben biraz daha hani oranı kovaladım.
1.39 oran.
1.85 Kasımpaşa gol atar. Niye olmasın?
2-2 bitebilir.
Hocam ya sen kazanırsın ya Alpay Hoca kazanır.
Evet.
2-2 bitemez mi?
Yani zor olur yani. Benim düşünceme göre ikinizden biri alır.
Bu arada Başakşehir'in toparlanması için Piatek'in oynaması lazım hocam. Piatek çok deli gibi pozisyon harcıyor falan filan böyle. Bir de Berkay Özcan sahada yürüyor. Ama belli olmaz dediğim gibi. Yani belki her şey olabilir.
Ben bir Çağdaş Atan'ın en azından bir takımı en azından kaybetmemeye aşıladığını düşünüyorum.
Hı hı.
İlk başta kaybeden bir takımdan şu an en azından hani kaybetme eğilime dönen bir oyunu var Çağdaş Hoca'nın.
Hı hı.
Ben onu takıma bir şekilde monte ettiğini düşünüyorum. Ben Kasımpaşa'nın Başakşehir'den daha iyi takımım diye Başakşehir'in üzerine gideceğini, bunun haricinde de geride boşlar bulup goller yiyebileceğini düşünüyorum.
Umarım bol gollü bir maç olur. 3.5 üstler, 4.5 üstler havada uçuşur da bizim de kuponlarımız gelir diyorum. Ve salı gününü bitiriyorum.
Çarşamba ilk maç.
Çarşamba gününün ilk maçı Karagümrük Kayseri. Karagümrük son 5 maçtır formsuz. Önemli eksikleri var. Yine hoca var 2 haftadır. Bir işe yaramadı. Kayseri de 3 maçtır kaybediyor. Puana ihtiyacı var.
Puan <laughs>
Yani <laughs> puana ihtiyacı var.
Ben de Kayseri'nin Karagümrük'ten daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kayseri'ni 3 maçtır kaybediyor ama bu maçta moral bulacağını düşünüyorum. Ben yine şansımı çifte şanstan yana kullanıyorum. Kayseri yenilmez diyorum. Kayseri yenilmez'in oranı da 1.45.
Şunu fark ettim. Sen bugün biraz daha garantici. Ben hani biraz daha saldırgan.
Burada saldırıyorsun sen.
Artık kazanmam lazım, anladın mı? Onun agresifliği var üstümde. Ben de zayıf demeyeceğim. En son Benfica'ya zayıf dedim. Aga burada neler oldu amına koyayım. <laughs> Demeyeceğim. Formsuz Karagümrük karşısında Kayseri kaliteli ayaklarının olduğu bir şey olduğu düşünüyorum ve Kayseri kazanır diyorum. Şimdi Hatay Antep maçı büyük ihtimal Mersin'de oynanacak. Yanlış bilmiyorsam. Hani güzel bir maç olur diye düşünüyorum. Ben burada yine kolaya kaçmışım bu sefer. Bu sefer kolaya kaçmışım.
Ortan yok hocam.
Bu sefer kolaya kaçmışım. Antep iyi takım bence.
Ya Sumudica iyi hocam.
Hatay aynen. Hatay'da bence biraz düşüşler kalkışlar var ama güzel maç olur. Sen ne diyorsun?
Ben de Hatay Antep maçını, yani Antep iyi, yani Sumudica bence Antep'in tam anlamıyla yıllarını verebileceği bir hocası olarak görüyorum. Hatay'ın da yani Galatasaray maçından sonra bir derin bir çöküş var Hatay'da.
Hı hı.
Ben hani artık Hatay'ın kazanacağını, goller bulacağını falan da bekliyorum ama Antep'e güvenemiyorum pek fazla. O yüzden iki takım da gol atacağını düşünüyorum. KG var diyorum.
Sen Antep'e güvenemiyorum dedim. Ben de Dep 0.5 üst dedim.
1.52.
Antep gol atar dedim. 1.25. Bence gayet yeter.
Benim de KG var.
Yani her şey olabilir.
Ya Antep'e güvenemiyorumdan kastım şu.
Kazanabileceğini düşünmüyorsun.
Antep kazana hayır. Antep'in ne yapacağını bilemiyorsun.
Ha, kestiremiyorsun.
Antep kazanabilir Hatay karşısında.
Evet.
O yüzden ben gollü bir maç bekliyorum. O yüzden KG var tercihimdir.
Ve diğer maça geçelim. Adana İstanbulspor. Benim bir şey bulmakta çok zorlandığım bir maç. Adana eksikleri var. Yıldızlarıyla ayrıldı. Daha böyle soft bir takım haline geldi. İstanbulspor da bu hafta Fener'den darmaduman oldu zaten. İstanbulspor bu sefer düşer. Bence kimse kurtaramaz.
Kimse kurtaramaz.
Allah korusun hani bir böyle salgın, deprem, meprem Allah gecinden versin. Bir şey olmazsa İstanbulspor düşeceğini düşünüyorum. Belki hani şansı bir tane atarsa Adana'ya atar ama bu maçın ben Şimdi Adana kazanıra bir şey yok bu arada.
Yok, evet oran yok.
Oran yok. Hani çok da ben bu maça kimsenin yaklaşmasını tavsiye etmem. Sen ne diyorsun bu maça?
Ya ben İstanbulspor'un en son Trabzon maçından sonra oyuncuların çok fazla dağıldığını düşünüyorum. Ben dün bu arada maçtaydım da. Yani İstanbulsporlu oyuncuların amacı hani sadece şey oluyor. Hani bugün maç varmış geldik bir ter atalıma dönmüş takım. Hani arkayı falan düşünen yok. Atarız, yeriz. Kimsenin hani şey yok, taktik falan hiçbir şey yok.
Takılırız.
Çıkıyorlar. Normal bir şekilde ter atıyorlar. Ondan sonra işte maç kafa kafaya giderse oynamaya devam ediyorlar. Yoksa biraz salıyorlar falan. Ben ilk yarının o yüzden hani iki tarafında git gelli olacağını düşünüyorum. İlk yarı 1.5 istiyorum. 1.92'de oranı var.
Bugün de iyi terledik hocam hesabı yapalım.
Ya ben ya çünkü oyuncular başkana yalvardı, yapma dedi, etme dedi, oynayalım falan dedi. İşte Trabzon'u baskıya almışlar. Belki de Trabzon'dan puan çıkartacakları maç, moral bulacakları maç. Hoca takımı, başkan takımı çekti. Yani şeyi de takımdaki oyuncuların da bence şey olduğunu düşünmüyorum. Hani artık yani kimsenin top oynayanların dahil.
Türk futbolundaki dengesizlikler.
Yani biz düşmeyiz dediği bir şey yok. Herkes düşeceğini biliyor. O yüzden herkes kararında zevk almaya bakıyor. Ya da bir iki top oynarım, güzel bir şeyler yaparım, transfer yaparımın peşinde.
Transfer yaparım.
O yüzden ben İstanbul'un ilk yarıdan bir iki tane gol olacağını falan düşünüyorum.
Ben de ilk yarı bir iki gol olursa 2.5 üstü niye olmasın diye düşünüyorum.
Olur.
Hocam T'ye bir bakar mısınız? Gördüğüm en karizmatik insan.
<laughs>
Daha iyi bir T görmedim hayatım boyunca.
Bu şey test yani alfa olur ya klavyede böyle hani.
Anladım.
Hocam Dalton'a da benziyor biraz.
<laughs> Bu şey, sen söyle adını.
Red Kit'e de benzettim biraz T'yi.
2013'te Facebook'a bir şey yazarken
Heh, aynen onun T'si.
kopyalıyordun, atıyordun ya bir yere. Oradan sana yazı şekilleri geliyordu.
Heh. Ah, tam yazı şekilde aynen. O ve çarşambanın son maçı.
Son maçı.
Ben çarşamba bültenini yarısını ilk iki maçını beğendim, son iki maçını beğenmedim. Yani oran açısından beğenmedim. Ben bir şey çıkartamadım en azından. Normalde çıkartırım. Hiçbir şey çıkartamadım ama kornerden çıkartırım ama kornerden uzak tuttum kendimi bugün.
Korner çıkarttım.
Ve Fenerbahçe Konya. Bir Fenerbahçe olarak sözü sana veriyorum.
Şöyle dediğin gibi hani oran sıkıntısı yaşıyorsun maçta. İşte oran bulmak için de bazı şeyleri bulmak zorundasın. Ben Fenerbahçe ve Konya maçına 1 ve 2.5 istedim. 1.50 oranı var. Yani ama Fenerbahçe dün oynadı. Çarşamba oynayacak. Hafta sonu bir daha var.
Hı hı.
Hani o yüzden bilemedim yani belki Fenerbahçe 1-0'a 2-0'a da kitlenebilir ama ben oran açısından da Fenerbahçe'nin de bir anda 2'yi 3'ü 4'ü bulabilen bir takım olduğundan dolayı 1 ve 2.5 istiyorum 1.50 orandan.
Ben Konya'nın eksikleri olmasına rağmen Galatasaray maçında yine beğendim. Kontradan gol atabilirlerdi. Ben de belki hani bir 2-1, belki 3-0, 2.5 istiyorum.
Evet, kırılma anı varmış maçta.
Kimin? Galatasaray Konya maçında. Ha. Atsalar onu.
Kırılma anı varmış.
Geçmiş olsun. Ve çarşamba günü de bitiriyoruz ve artık ilk maçların son günü, Perşembe günü. Sivasspor Galatasaray maçı. Galatasaray'ın eksikleri var.
Dönüyor. Boy döner, Torreira döner. Icardi'si yok Galatasaray'ın. Ziyech'i yok. Başka kim yok hocam?
Davinson'u yok.
Davinson'la bir açıklamalar yaptı.
Davinson açıklaması yapmış. Evet.
Ben hani
Nasıl bak nasıl Galatasaray kötü ya nasıl fokur diyor yanında bak eli ayağı bak.
Kötü falan değil ya Galatasaray'ın nesi var Galatasaray'ın?
yere değil ama siz konuşursunuz. Bu Galatasaray'daki stoperlerin Nelson'un aynısını yaptı. Davinson da şu an aynısını yapıyor. Bu işi anlamıyorum. Yani Davinson ne sakatı falan filan. İbo hocamın da ona değinmesine zaten değinecektir büyük ihtimalle. Ve senden başlayalım. Bir şeyler yazdım.
Yani Sivas deplasmanı kışın oynanıyor maç. Soğuk bir deplasman. Yani ben Sivas'ın gol atacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın da gol atmadan bu sene maç bitirmesi, bir Kayseri maçı var. Ondan sonra da her maçta da gol atacağını düşünüyorum. Kayseri Fener'e atamadı ama diğer takımlara her türlü gol bulacağını düşünüyorum. Sivas'ın da kendi evinde bu soğukta gol atacağını düşünüyorum. Sivas Galatasaray maçında KG var diyorum. 1.59 oran.
Bülent Uygun hocamıza da hayırlı olsun bu arada.
Hayırlı olsun.
İlk maçında ilk galibiyetini aldı. Galatasaray'ın da eksikleri var. Eksikler dönecek. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum ben. Sivasspor atar bence Galatasaray'a. Ben de maç sonu 2 Galatasaray kazanır ve 2.5 üst olur diyorum. 1.85'te oranı var.
Eyvah araya sıkıştırdı ikiyi bak. Çok güzel sıkıştırdı araya bak.
Maç sonu 2 olur ve 2.5 üst diyorum. Ağzımdan duydunuz. Ve Trabzonspor Samsun Karadeniz derbisi. Güzel maç olur bence. Ne düşünüyorsun hocam?
Trabzon takımının taraftarlarının sahayı dolduracağını düşünüyorum.
Hı-hı.
Yani Trabzon muhtemelen bir 25-30 binle belki daha fazla taraftar oynayacağını düşünüyorum. Samsunspor'un da biraz daha iyi olduğunu, goller bulabildiğini gördüğüm için ben bu maça üst demek istiyorum.
Ben de Samsunspor'u çok beğenmiyorum açıkçası. Oynadığı futbol falan hani Trabzon'a bence çok yormayacaklar. Abdullah Avcı da Trabzon halkını tanıdığı için, anladın mı? Hani Trabzon Samsun Karadeniz derbisi, Abdullah Avcı'nın ben kolay kolay puan vereceğini düşünmüyorum.
Ha, Karadeniz.
Ekstrem bir durum olmadığı sürece. 1.56 oran bence gayet çiçek gibi oran.
Benim de üstüm 1.58.
Trabzon'a 2.5 üst puan oynamak veya KG var oynamak bana çok çekinceli geliyor.
Tamam. Çok çok çekinceli. Abdullah Avcı'dan dolayı ben de işte şöyle düşünüyorum.
Evet.
Ama şundan da bahsediyorum. İşte Trabzon evinde oynayacak, Karadeniz derbisi, içeride bir taraftar grubu harala hurala bir baskı da olabilir. Geri dönüşte sıkıntı yaşayabilirler.
Ben Abdullah Avcı'nın en son Haralı Hurlası'nı Başakşehir Galatasaray maçı 2018. Ondan sonra bir daha adamın Haralı Huralı oynattığını hatırlamıyorum.
Ya bir taraftar en azından iter diye düşünüyorum ben.
Tabii. Aha.
Gollü geçeceğini düşünüyorum maçın. Yani niye ne bileyim Trabzon dediğin gibi sıkıntılı bir takım ama elbet Trabzon'da bir iki gol atarak kazanacak ya da Trabzon bir gol atacak, bir gol yiyecek, ondan sonra üst yapmak için uğraşacak.
Belki yiyecek, yiyecek. Bastıracak. Olabilir. Olabilir.
Ben öyle bir maç bekliyorum. Samsun'un da mesela hani oyuncularının da bir derbi olduğunu bilerekten de bir pozisyon daha, daha hırslı oynayacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Bunu bence yönetimin de oyunculara falan hissettireceğini de düşünüyorum. O yüzden benim tercihim üstten yana.
Alpay hocamla Salı Perşembe arası maçları, kendi düşüncelerimizi, tahminlerimizi yorumladık. Spesyal kuponumuz için YouTube Shorts, RVNS Spor Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Spesyal kuponlarımız için. Geçen hafta iki hocamız da burada. Biri yanlış hatırlamıyorsam 6 küsur oran, diğeri de 8 küsur oran tutturdu. Bundan öncesi de var. Kazanmak isteyen bir baksın. Bu maçları yani spesyal dışında bu maçtan kafanı yatan olursa alsın. En kolay para basan program Banko'yu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Takipte kalın.
Bravo be.